Şimdi e, Sinan abim, Beşiktaş'ın Galatasaray'la derbisi şöyle önemli bence. Beşiktaş taraftarı diyor ki ya beni ilgilendirmiyor. İster Galatasaray şampiyon olsun, ister Fenerbahçe şampiyon olsun. Beşiktaş Galatasaray namağlup şampiyon olmak istiyor bir de. Beşiktaş da diyor ki olamaz mı?
Galatasaray namağlup şampiyon olamaz. Bak, Galatasaray namağlup şampiyon olamaz.
Yazın bunu arkadaşlar.
Kolay değil.
Bu bölümü de yazın. Bir yakın ver Sinan abi, Serkancığım.
Galatasaray, Galatasaray ha, bu benim temennim değil. Bu benim temennim değil. Ama ben Galatasaray'ın namağlup şampiyon olacağını düşünmüyorum. Bence olamaz. Bence olamaz. Bakın yine söylüyorum. Yine Galatasaraylılar hemen, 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 hemen mıncıklamayın. Hemen mıncıklıyorsunuz. Ee, falan Galatasaray düşmanı böyle yapıyorsunuz hemen. Değil kardeşim. Hemen mıncıklamayın. Olamaz diyorum ben de. Olursa özür dilerim. Yanılmışım diyeceğim. Olamaz, götüremez. Çünkü Beşiktaş var sırada. Beşiktaş var. Beşiktaş'ı yeneceğini zannetmiyorum diyorum. Ha yarın Kasımpaşa maçında garantisi yok. Bunu bilemezsin.
Oo.
Onu da bilemezsin. Ayrı bir konu. Ama ben namağlup şampiyon olabileceğini düşünmüyorum. Şu on bir maç mı? on iki maç mı var?
on iki.
on iki maç. otuz altı puan. Çok zor. Kolay değil. Kolay değil. Yani bilmiyorum da ortalık iki tane teknik direktöre bir takım buradan serzenişlerim olacak. Hem Okan Buruk'a hem Mourinho'ya. Biraz sonra. Biraz sonra. Beşiktaş'tan sonra iki tane teknik direktöre buradan serzenişim olacak. Hem sevdiğimiz kardeşimiz Okan Buruk. Okan Buruk ne oldu ya bu Okan Buruk? Başka bir insan olmuş ya Okan Buruk ya. Bu efendi, sevecen, bu kibar Okan değişik bir Okan olmuş ya.
Oo. Ne oluyoruz değil mi? Ne oluyor?
Ne oluyorsun sen ya? Ya Okan sen lidersin kardeşim. yedi puan öndesin ya. Biraz yumuşak olun ya. Biraz sakin olun ya. Ben bu Galatasaraylılara da söylüyorum ya. Ne oluyor kardeşim? Meydan muhaberesi, muharebesi. Savaşta mısınız ya? Yapmayın ya. Galatasaray zaten kardeşim iyi takım Galatasaray. Ben bunu derbiden önce de söyledim. Ama bu derbiyi bir Türk hakem yönetseydi o derbide ki yöneten hakemin düdüğünü astırmıştınız. Astırmıştınız. Kimse ağzını açtı mı? Trio programında üç tane hakem var değil mi? Ne dediler e, Lemina'nın pozisyonuna? He? Ne dediler Ertem? Lemina'nın el, el pozisyonuna? Üçü de penaltı dedi. Hiç konuşuldu mu burada? Bana göre penaltı değil. Ben vermem o pozisyona. Ama hiç kimse bir Türk hakem olsaydı nasıl konuşulurdu biliyor musunuz? Ama yabancı bir hakem olduğu için niye? Çünkü art niyet aranmadı.
Bilmiyorum. Batu, penaltı de, penaltı demediler mi trio programı?
Evet.
Lemina'nın pozisyonu. Yan, yanlış mı? Yanlış mı biliyorum? Değil mi?
Evet, evet, evet. Doğru, doğru. Doğru.
Konuştuk mu biz burada masada? Çakar falan dedi, ay kardeşim öyle penaltı mı olur?
Doğru. Evet.
Hiçbirimiz, hiçbirimiz penaltı değil dedik.
Doğru.
İşte bizim amacımız bu. İki tane iyi takım oynayın dedik. İki tane iyi takım oynayın, kozlarınızı paylaşın dedik. Ama iki takım da kozlarını falan paylaşmadı. İki takım hakeme kibar görünmek için hakem korkusundan top oynayamadılar iki takım da Ertem. İki takım da hakeme korkudan top oynayamadılar. Mesela Mourinho'nun Okan Buruk'a maçtan önce yapmış olduğu hareket çok ayıp, centilmenlik dışı bir harekettir. Sevgili Mourinho, olmaz. Yanlış yaptın. Sevgili Mourinho, biz seni seviyoruz. Dünya çapında teknik direktör diyoruz ama ne olursa olsun senin kapına gelen bir adama o şekilde karşılanmaz. Sana o çocuk hoş geldine gelmiş. Sevgili Mourinho. Hatırladınız mı pozisyonu? Maçtan önce. Ve Okan Buruk buna çok içerlemiş.
Bir dakika dur.
Ertem mektup falan mı yazıyorsun? Nereye yazıyorsun Ertem? Mektup yazıyorsun Ertem bir yere. Yani o pozisyonu getirin çocuklar. Mourinho maçtan evvel hoş geldine gidiyor. Şey Okan Buruk Mourinho'ya maçtan önce hoş geldin demeye gidiyor. Mourinho yerinden bu şekilde hoş bulduk diyor. Hayır Mourinho, kalkacaksın ayağa. Bütün oradaki fotoğrafçılar, arkadaşlar, basın mensuplarına yan yana poz vereceksin. Olmaz. Ve sevgili Okan Buruk buna çok içerlemiş. Keşke gitmeseydim demiş. Biliyor musunuz? Ben de aynı fikirdeyim. Ama olmaz. Ev sahibisin. Her zaman misafire elini uzatırsın. Ha bundan sonra gelirse gitmezsin. O ayrı bir konu. Ha bundan sonra da sana gelirse Fenerbahçe stadında sen de ona merhaba demezsin. Bunda sana kimse kızmaz. Ama sen burada Okan Buruk bu pozisyonda adamlığını yaptın. Ama sevgili Mourinho sınıfta kaldın. Ne olursa olsun Okan Buruk'la istediğin kadar senin camian kavgalı olabilir. O bir senin meslektaşın. Ne olursa olsun o belki de seni teknik direktörlükte idol belirlemiş bir futbol adamı. Sevgili Mourinho yapma. Şimdi Beşiktaş bölümüne geleceğiz. Neyse sevgili Mourinho. Ya arkadaş bir maçtan sonra makul demeçler ver arkadaş ya. Bu Ali Koç'a hakikaten sen ihanet ediyorsun biliyor musun? Adam sana takım kurmuş. Adam sana Ocak ayında istediğin oyuncuları almış. Ne dersen yapmış. Baba sen devamlı cezalısın ya. Ya tribüne çıkıyorsun, ya maça giremiyorsun, ya cezalısın, devamlı cezalısın. Devamlı ceza alıyorsun. Ve takımın bunun yanı sıra da top oynamıyor. Ve bunun yanı sıra top oynamıyor hala. Ya belki ligde şampiyon olabilirsin.
Ama ben asla Fenerbahçe müthiş oynayarak şampiyon oldu demem. Bak müthiş oynayarak bu sezonda da harika top oynadı, şu maçta da müthiş oynadı diye diyemem. Şampiyon oldu diyemem. Ama Fenerbahçe şampiyon oldu derim. Ha anasından sütü gibi helal olsun, o ayrı bir konu ama iyi top oynadı, ezdi falan da demem. Sen şimdi şurada senden korkan bir Galatasaray var. Sen Galatasaray takımının üstüne gidemiyorsun. Doğru düzgün pozisyona bile girmiyorsun. Ve şu maçı berabere bitiriyorsun. Galatasaray'ın zaten istediği diyorsun ki beraberlik. Peki senin istediğin neydi Mourinho? Senin istediğin üç puan değil miydi? Yani tamamıyla bizim gibi maçı seyrettin sevgili Mourinho. Okan Buruk istediğini aldı. Sevgili Okan Buruk maçtan sonra hiçbir hakemi beğenmiyorsun. Kimseyi beğenmiyorsun. Herkes tukaka, herkes kötü. Ya kimi? Türk hakem geldi mi Türk hakeme kızıyorsun. Türk hakem biraz kötü maç yönettiği zaman bir daha buraya gelemezsin diyorsun. Sen ne biçim maç yönetiyorsun? Devamlı hareketler bunlar. Ama aslında şunu söylesen. Evet bir yabancı hakem geldi. Denedik, gördük. Hayırlısı olsun. Bundan sonraki maçlara da derbilere gelebilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Ben her türlü hakemle oynarım kardeşim. Ben takımıma güveniyorum. Benim taraftarım aslan gibi bana destek oluyor. Güveniyorum. Bir de onu söyle abi. Devamlı ateşe benzin döküyorsun sen de Okan, Mourinho gibi. Ya biriniz futbolun içinde kalın ya. Hiçbir teknik direktör futbolun içinde kalmıyor arkadaş. Kalın ya. Ne oldu? Sen de ceza aldın. Yarın Kasımpaşa maçında sahada değilsin. E ne oldu? Yarın diyelim takıldın, ne oldu? Yazık değil mi Galatasaray'a mesela? Antrenörler istediği gibi başına buyruk, istediği gibi egolarını tatmin etmek için konuşamazlar arkadaş. Konuşamazlar. Biraz da yumuşak olacaklar. Ortamı yumuşatacaklar. Ben buradan Galatasaray'a söylüyorum. Ya siz federasyonda niye kavga ediyorsunuz kardeşim? Zaten siz durumunuz iyi. Etmeyin. Bundan sonra kavga ederseniz niye ediyorsunuz? Ya şimdi Ertem niye kavga edersin federasyonda? İşlerin kötü gider edersin.
Tabii.
Gidersin. altı bir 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 de gol avarajın var. yedi, yedi ile yedi puan öndesin. Sen kardeşim niye kavga ediyorsun federasyonda ya? Akıllı olun ya. Mantıklı olun bence ya. Benim düşüncem. Yani onun için söylüyorum Mourinho takımına odaklan. Maçtan sonraki demeçleri bırak. Bak iki maç cezalısın. Senin kenarda olman farklı, tribünde olman farklı. Sana Fenerbahçe yönetimi bütün fedakarlıkları yapmış. Milyon euroluk takım kurmuş.
Evet.
Ocak'ta bile tarihi transferler yapmışsın. Ve doluyorsun. Maçtan sonra gidiyorsun. Böyle demeçler veriyorsun. Yok şöyledir, yok böyledir. Ya bırak abi sidik yarıştırmayı ya. Bırak sidik yarıştırmayı abicim. Sen, senin dengin değil ki yani Okan Buruk falan da.
Sen biraz abi oyna ya. Abi oyna ya. Sonra kalkıyorsun Türk hakemleri söylenir mi ya? Türk hakemleri siz yönetseniz böyle olur. Tamam biz bunu söyleyelim. Ama sen söyleme. Sen bir futbol adamısın. Sen bir futbol adamısın. Bence cezayı ondan aldı.
Evet evet.
Ondan mı aldı?
Yani e, şey e, Mourinho'ya Mourinho'ya crying man, ağlak falan demesi böyle yani şimdi ona verseler, evet ona vermese öbürüne olmayacak.
Bence ondan aldı. Genelleme. Genelleme.
Ona vermese öbürüne olmayacak.
Yani o maymun gibi zıplıyorlar falan, hakaret makaret.
Aynen öyle.
Hepsini paket program yapmışlar.
Hepsinin paket program.
Paket program. Al.
Baksana Sinan abi. Yani.
Abi bir milyon beş yüz bin T L para cezası ya. Fenerbahçe'de kaç? üç, üç mü? iki buçuk öyle bir şey.
Fener, Fenerbahçe'den de düştü ama.
Fenerbahçe'de de çok var.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Fenerbahçe'den de düştü.
Yazık günah ya. Camialarınıza, kulüplerinize yazık ya. Arkadaşlar biraz normal demeçler verin ya. Okan Buruk sen bu değilsin kardeşim. Biraz normal demeçler verin ya. Maçtan sonra. İstediğini almışsın. Derbiyi kazasız belasız atlatmışsın. Bir hakem gelmiş. Senin canını yakmamış. Senin ayrıca aleyhine bir tane penaltı olduğunu söylüyor. Trio programı.
Hı hı.
Trio programında hakemler değil mi? Üç tane hakem var orada.
Evet.
Bunlar o arkadaşlarımız orada. Bu işi icra ediyorlar. E, e sen burada kalkıyorsun maçtan sonra yine bunları söylüyorsun. Ertem ne oldu? Niye bir şey kafan takıldı?
Yok yok şey yok yok.
Bir yere takıldın, kafan takıldı.